Geçtiğimiz haftalarda yangınla boğuşan Ümraniye'mizde 3 noktada çıkan yangında mağduriyet yaşayan komşularımıza geçmiş olsun diliyor. Allah'tan böyle bir afetin bir daha yaşanmamasını temenni ediyorum. Değerli meclis üyeleri, değerli Ümraniyeliler, bugün sadece gündem dışı bir söz hakkı değil, halkın vicdanını, gençlerin hayallerini ve demokrasinin ruhunu savunmak için konuşuyorum. Son günlerde ülke genelinde başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere bazı Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına ve çalışanlarına yönelik yapılan gözaltılar artık hukuk kılıfına sığmayan açık bir siyasi baskı haline gelmiştir. Seçimle iş başına gelmiş insanlara karşı yürütülen bu operasyonlar sandıktan çıkan iradeyi yok saymak ve demokrasiye açık müdahale etmektir. Ne yazık ki bu durum yeni değildir. 2016 yılında Ümraniye Belediyesi'nde çalışan onlarca personel de hiçbir somut gerekçe olmadan açığa alınmış, yıllarca mağdur edilmişti. FETÖ terör örgütüne bağlantıları bahanesiyle yapılan bu işlemler sonra hukuken çökmüş, insanlar görevlerine dönmüş ama mağduriyetlerinin izi silinememiştir. Bugün başka belediyelere yapılan bu uygulamaların da gelecekte hukuk önünde nasıl çökeceğini hep birlikte göreceğiz. Ancak bugün insanların hayatları alt üst ediliyor. İtibarları zedeleniyor. Halkın seçme hakkı hiçe sayılıyor. Biz bu uygulamaları reddediyoruz. Adalet bir siyasi aracın değil, halkın vicdanının terazisidir. Bu teraziyi bozan herkes tarih önünde sorumlu olacaktır.